Sheriff'ten başka bir şey oynarsan kafana uçarım senin. Tamam mı? Aferin. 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 Merhabalar kankalar. Ee, kanki bu yani hasta olduğum için çok fazla konuşamayacağım zaten. Ses, sesimden fark ediliyor biraz. Biraz değil, bayağı. Yani bu maç o kadar suskun geçmeyecek ama çok da fazla konuşamayacağım. Bakayım kardeşim.
Love it.
Niye aldın o zaman?
Sen
Kanka bana ucuza gelmişti. Ben o yüzden almıştım. Ben enayi miyim senin gibi?
yarın iş yok mu? Ne yapıyorsun?
Ne yaptınız? Yatsı namazlarınızı kıldınız mı?
Üç kere kıldım.
Allah kabul etsin mümin kardeşim.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Bunlar ne konuşuyor la?
Muteledim kanka.
Allahu Ekber.
Allah.
Ne oluyor oğlum?
Can versene bana.
Ben
Hı, gel.
Kanka can veriyor musun? Trollüyorum kanka, ben satıyorum.
Ne oluyor kanka?
Karşıda immo falan var.
Ben immoyum.
Ben de bilmiyorum.
Aslan kardeşlerim beş basıyor herhalde.
Oğlum benim ilk el ya.
Kanka gel bak, beni izleyin, beni izleyin, beni izleyin.
Kanka aslan kardeşlerim tam gazda Radiant bir olacaklar.
Aa,
Yapma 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 yapma. Yapma yapma yapma.
Yapma.
Tamam kanka.
Onu nasıl yapıyorsun kanka, merak ettim, gelsene.
Niye yapmasın ki?
Kanka nasıl yapıyorum biliyor musun? Sen gel buraya. Gel buraya. Tam şu köşeler var ya, köşenin ucunda böyle basıp tutuyorum, tamam.
Ha. Tamam yapma. Boş ver.
Peki F P S ne alaka?
Kanka yüz on F P S'e düşüyor.
Ez.
Phoenix al, Phoenix al, Phoenix al, Phoenix al.
Kanka ben sheriff yapamıyorum.
Oo, bu ne kanka?
Gun here. Still in sight.
One enemy remaining.
Oğlum bunlar bot mu lan?
Herhalde. İsimler de değişik baksana.
Kardeşim ne yapıyoruz kardeşim?
Allah jet borcumuz ama.
Elimize silah gelince aşağı atıyoruz kanka.
Kanka spike kuracağım, polis
Ya o- oraya
Oraya
Ege sen ne yapıyorsun?
Eyvah kanka, siliyorum ben, bay bay.
Last player standing.
Cutting their vision. Cutting their vision.
Allah senin belanı vermesin Reyna.
Şerif'te ne var senin?
Yan.
F P S hak ettin.
Hayır.
Ne?
Hayır, hak etmedim.
Yap yap bir kere. Bir kere.
Yap yap yap. Sonuna kadar yap bunun önünde.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben buraya gitsem de yüz kırka düşüyor ki, yapma yapma yapma.
Gel lan
Kanka doksan oldu. Kanka vallahi doksan.
Dibine girince daha çok şey oluyor.
Ah.
kırka
Oh. Ceza tamamdır.
Ben nasıl Chamber'ı vurdum lan?
Operatör mü?
One enemy remaining.
Bu adam niye <laughs> O P oynuyor kanka?
Helal.
Kafayı yiyeceğim. Bu orada da mı var kanka?
Kanka.
Kanka bunu nasıl yapıyor la bu?
yüz otuza düşüyor F P S.
Kanka doksana doksana düşüyor.
Yerler.
Gel gel. Sen klon taklidi yap, buraya doğru biz vuralım.
Oğlum üç yüzden falan düşüyor doksana ya.
Hayır bak
Yakın.
Oğlum harbiden üç yüz ondan doksana düşüyor.
e, nereye doğru koş, koş biliyor musun? Bak şurada dur, gel buraya. Ha, şu köşeye doğru koş.
Yani Unreal Engine beşten önce beş yüz falan alıyordum kanka. Şimdi iki yüz F P S düşük alıyorum. Kardeşim sen vuracaksın, ben inanıyorum sana.
Last player standing.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
O over ben anlamıyorum ya.
Kanka adam zaten sıfır vurmuş ama. Tam da bunlar niye bu kadar kasıntı ya?
Sahne böyle.
Sen böyle al.
İçin.
Sakine gibi mi kanka?
One enemy remaining.
Mı? Ya, oğlum bu adam nasıl bunu yapıyor? Ben bunu öğrenmek istiyorum kanka ya.
Oğlum buradan bile benim oyunum kasıyor ya.
Oo kanka. Oo kanka.
Karşı takımın da acaba F P S düşüyor mudur lan? Ben onu merak ediyorum. Aa oğlum sen ne yapıyorsun? Vatan millet vatanını savunuyor pe.
I S O yüz on.
Kanka bu adam buraya nasıl geçti?
Oo, önünde Vandal var.
H S'li. <laughs> Guardian kullanma.
Reis'i yardım edin.
Atla var bunda da.
Kesin info.
Yani. Bak.
Kanka adam base'deydi.
There.
Adam yok kanka orada ya.
One enemy remaining.
Varmış.
Aynen.
Orada da.
O da bizim base taraflarında bir yerlerde.
O otistik nerede?
B'ye gitmiş olamaz herhalde değil mi?
Mid'den belki gitmiştir de.
Nerede oğlum bu?
Spike planted.
B'ye gitmiş.
Of.
Reis'in yüzüne. Reis vuramadı onu.
Şimdi her yere koymuştur şey.
Silah neredeydi kanka ya?
O zaman bir ulti.
Ne yapıyorsun lan? Nereye gidiyorsun?
Long'da ama.
Silah aldım.
He? Sıkıntılı mısın?
Mal erken yap.
Oğlum silah aldım attım.
Reis sen ne yapıyorsun?
Görevde miydi bu da?
Yetiş adamı reis.
Çözsen.
Reis sen çöz.
Kanka sen çözecekmişsin.
Kanka.
Evan'da.
Salak burada.
Evan aynen çöz. Çöz.
Adamı vur lan. Ha helal.
Allah seni.
<laughs>
Uzun sandım ya.
Şu çocuğa söyle de o, <laughs> o bug'ı bir daha yapmasın. Yemin ederim doksana kadar düşüyor.
Jet bir şey diyeceğim. Jet Jet. Tur başlayana kadar yapsan onu.
Piç.
<laughs> Tam bir otuz saniye falan aralıksız yapsana.
Okey.
Oy yüz lira doksan lira düşüyor.
Oy. Oğlum yapma yapma. Yemin ederim yüz ona düştü orospu çocuğu, yapma şunu.
<laughs> Çamur gibi gözüküyor. <laughs> Kanka yetmiş oldu.
Ben gelen
Çamur gibi oyun oynuyorum ya.
Oğlum burada adam yok muydu?
O ne kanka?
Allah Allah.
Çıksana oğlum, mal mısın?
Arkaya doğru klon taklidi yapsana.
Spike planted.
Bir de B kuruyorlar ya kanka. Bir de body shot atıyor ya kanka. Dinleyen giderek klon taklidi yapsın söyledim.
Kanka bu bunun kanka D'ye basıp tutarak klon taklidi yapar mısın?
Ya. Ya.
Niye ayaklarına tarıyorsun?
Bak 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 şimdi. Heykel olacak, mevzu olacak.
Karşı jet bana tilt oldu yemin ederim.
Point.
Ayak seviyor ama.
<laughs> Elemanı çifte gibi vuruyorum kanka.
Aa.
Geceler şam.
Kardeşim olmuş.
Lan gireceğiz mi?
Gelip gitmiş hayat.
Hadi gel yap yap gel.
Yap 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 yap.
Gel buradan tekrar yap.
Gel gel buraya gel buraya gel buraya gel.
İkili ikimiz de klon taklidi yapacağım. Gel gel.
Ben de yapacağım kanka.
Ben de ben de yapacağım gel.
Bu ne kanka ya?
B'de.
Spike down mid. One enemy remaining.
Ye lan onu.
Oğlum vurun lan şu adamı, ne olur bıçak falan atın. Helal et sen kardeşim.
Sudden death.
Gelsenize kanka, o taktik çok işlevselmiş.
Kanka adam benim kulağına vurdu, beni vuramadım. Aa.
Gel gel bir daha gel gel. Gel bu sefer dört kişi gel.
Sen sizde mi konuşuyorsun ya?
Kim?
Kanka sen balıklarla beraber mi yaşıyorsun?
Kanka ben e, tel, telsiz, benim mikrofon telsiz şeyine bağlı da ondan dolayı.
Ha.
Ama merkezdeyim şu an.
Telsizi nereden aldın? Ha tamam, sıkıntı yok.
Alev atayım var, alev alev alev.
At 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 at, her şeyi at kanka. Ne oluyor oğlum?
Oğlum bu adamlar ne hiç abi? Bu map şeyde var mı? Ranked'da var mı? Evet.
Ranked'da mı? Kanka eee Split'te Pearl geldi diye biliyorum ya. Eğer geldiyse bugün gelmiş olması lazım, bilmiyorum da.
One enemy remaining.
O ne oluyor ya?
Nerede kanka?
Ya.
Oo.
Neyse beyler, e, video bu kadardı. Abone olun, like atın. Sonraki videolarda görüşürüz. Hadi bay bay. Kaçtım ben.